Mümkünse kaderi anlatabilir misiniz diyor. Bugüne kadar tam da mutmain olmadım bu konuda diyor.
Kader konusu aslında belki hakkında müstakil bir değil birkaç program yapmak gerekir. Son derece detaylı, tarih boyu hep tartışılmış, üzerine muhtelif açılardan eserler yazılmış, tartışmalar yapılmış bir mesele. Biz burada çok özet olarak kader deyince neyi anlıyoruz? Onu verelim. Ondan sonra da bu vereceğimiz kader anlayışı Kur'an'da, sünnette nedir, nasıl yer alıyor? Onunla ilgili kısa bir yönlendirmeler yapalım. Kader, insanoğlunun yaşayacağı hadiselerin, başına gelecek olayların Allah Teala tarafından ilmi mutlakla bilinmesi dolayısıyla levh-i mahfuza, ümmül kitaba yazılmış olması ve insanın vakti merhunu geldiğinde, günü saati geldiğinde o olayı o şekilde yaşaması, gerçekleştirmesi diye çok özet bir şekilde ifade edebiliriz. Elbette burada insanın iradesinin kaderin meydana gelmesinde bir etkisi var. Cüz'i irade ile külli iradenin birbirine taalluku meselesi var. Eş'arilerle Maturidilerin ya da Mutezile ile Cebriye'nin ihtilafları var. Eş'ariye ile Maturidiye'nin ihtilafını lafzi bir ihtilaf olarak değerlendirebiliriz. Sonuçta onlar da kulda bir irade, Allah Teala'da bir irade olduğunu, kuldaki iradenin kesbe dönük, Allah Teala'nın iradesinin halka dönük irade olduğunu, yaratmaya dönük irade olduğunu netice itibariyle. Dolayısıyla bu iki irade aynı olaya taalluk ettiğinde fiilin meydana geldiğini ikisi de söylüyor.
Söylüyor, evet.
Böyle baktığımız zaman evet, insanın başına gelecek olan her şey Allah Teala tarafından bilindiği için daha önce kaydedilmiştir. Allah Teala hiç kimseyi herhangi bir şey yapmaya zorlamaz. Yoksa imtihanın esprisi kalmaz. Dolayısıyla levh-i mahfuz dediğimiz şey ki halk arasında bu alın yazısı, yazgı filan olarak da ifade ediliyor. Hadise bu. Biz başımıza gelecek olanı, yaşayacak olduğumuz şeyi Allah Teala daha evvelden bildiği ve yazdığı şeyleri vakti zamanı geldiğinde yaşıyoruz. İrademizi kullanarak ya da o fiilin, olayın meydana gelmesi için hangi etkenlerin, unsurların bir araya gelmesi gerekiyorsa onlar tabii şartlarla bir araya gelerek fiili oluşturuyorlar. Bununla ilgili olarak Hadid suresinin 22. ayetine bakılabilir. 22-23 Hadid suresi, Hud suresinin 6. ayetine bakılabilir. Nisa suresinin 78. ayetine bakılabilir. İlâ ahir.
Yalnız izleyicimizin pek de tatmin olmadım demesinden anlıyorum ki kaderle alakalı bazı yanlış anlamalar var. Yahut kafa kurcalayan sorular var. Mesela madem ezelde benim dünyada yapıp edeceğim şeyler yazılıydı, şu halde benim irademin ne manası var? Ben yazılı olan bir şeyi, adeta yazılı olan bir senaryoyu oyuncu gibi, figüran gibi burada uyguluyorum şeklinde bir anlayış var yahut bir serzeniş var. İlahi ilimde ve ilahi iradede bizim dünyada yapıp ettiğimiz şeylerin yazılmış olmasının, takdir edilmiş olmasının bizim irademizi devre dışı bırakan yanı var mı?
Yok. Yani ilahi irade bizi herhangi bir şey yapmaya zorlarsa eğer, biz zaten herkes bunu kendi hayatında görür, bilir, kararlar alır, tercihler yapar. Böyle bir şeyin söz konusu olmadığını bilir. Biz onu hissederdik böyle bir şey olsaydı. Biz Allah Teala yazdığı için yaşıyor değiliz. Yani levh-i mahfuzda bir şey yazılı olduğu için biz onu yaşıyor değiliz. Biz yaşayacağımız için o oraya yazılmıştır. Bizim yaşayacağımız Allah Teala'nın ilmi ezelisiyle biliniyor. İlmi mutlak budur zaten. Belki burada Allah Teala'nın ilminin mahiyetinin ya da kulun ilminden farkının ortaya konmasıyla mesele biraz açıklanabilir. Biz adım adım tedrici olarak öğreniyoruz. Bizim ilmimiz öğrenerek elde edilen bir ilimdir.
Sebeplere bağlı.
Evet, öğrenerek elde ediyoruz biz. Allah Teala öğrenerek bilmez. Allah Teala'nın ilmi mutlaktır. O bilinen şeylerin tamamını aynı anda aynı bilgiyle bilir.
Başından bilir.
Başından bizim için geçmiş, bugün, gelecek diye bir zaman örgüsü var. Allah Teala için bu söz konusu değil. Bizim için geçmiş olan, şimdi olan ve gelecek olan her ne varsa Allah Teala onların tamamını aynı anda aynı bilgiyle bilir. Dolayısıyla biz gelecek diyoruz, bizim için gelecek. Allah Teala için gelecek diye bir mefhum söz konusu değil. Biz gelecekte neyi nasıl yaşayacaksak Allah Teala onu bildiği için yazmıştır. O Ümmül Kitap'ta, Levh-i Mahfuz'da kaydedilmiştir. Vakti zamanı geldiğinde biz onu tabii şartların bir araya gelmesiyle, oluşmasıyla, tekevvün etmesiyle o hadiseyi yaşarız. İrademizi kullanırız, kararımızı veririz, tercihimizi yaparız ve o fiili işleriz.
Evet, şurası çok önemli.
Mesele bu.
Siz de ifade ettiniz. Aslında kaza kader meselesinde kitaptaki bilgiler, tartışmalar, oradaki bir takım incelikler, teferruat vesaire zaman zaman ortalama bir meraklı okuyucunun kafasını karıştırabiliyor.
Elbet, elbet.
Çok tatmin olmayabiliyor. Bu durumda hemen kendi hayatımızı gözlemlememiz, şahsi tecrübelerimize inmemiz gerekiyor.
Tabii. Elbet.
Kendimize bakmalıyız. Allah'ın insan iradesine açmış olduğu konularda, yani sorumluluklarımızın içine giren konular, ibadetlerimiz, haramlar, helallar vesaire diyebileceğimiz alanlar. Bu alanlarda biz bir şeyi yapmak istediğimizde Cenab-ı Allah zorla bizim irademize ipotek koymuyor, bloke etmiyor.
Elbet. Tabii.
Yani namaz kılmak isteyen bir insan namaz kılmak için samimi bir istekle teşebbüse geçeceği zaman Allah önünü açıyor.
Evet.
O kimse kalkıyor, abdestini alıyor efendim. Diyelim ki namaz kılamadı, Allah önüne engel çıkardı. Ömrü kifayet etmedi, vefat etti. Zaten o namazda onu mesul tutmuyor. Yani mesul tuttuğu, sorumlu tuttuğu umuru teklifiye denilen işlerde Cenab-ı Allah takdir-i ilahiyi tamamen bizim irademize bağlamış.
Evet. Bizim irademize bir ket vurmamış.
Haramlardan sakınmak istedik de zorla irademize rağmen haram işlemiş olmak, böyle bir şey söz konusu değil. Ha bir baskıyla, İkrah durumuyla yapıldığında zaten Allah bizi mesul tutmuyor.
Mesul tutmuyor, evet.
Can efendim güvenliği vesaire söz konusu olduğunda
Burada belki kader konusu söz konusu olduğunda izleyenlerin bir şeyi karıştırıyor olması mümkün. Oraya hemen bir tafsilat getirelim. Bazen bizim elimizde olmayan şeyler başımıza gelir. Bizim öngörmediğimiz şeyler başımıza gelir. Bir saçağın altından geçerken birimizin başına bir kiremit düşebilir ve hayatımızı kaybedebiliriz.
buz sarkıtlar düşebilir.
Yani trafik kazaları vesaire filan umulmayan, beklenmeyen şeyler.
Düşenler var.
Bunlar kader midir? Elbette kaderdir. Burada önemli olan kulun sorumluluğu var mıdır, yok mudur? Yani bütün bu bizim öngöremediğimiz şeylerin başımıza gelmesi de bir kaderdir. Burada şu ayrımı yapacağız. Bizim kader diye, takdir diye baktığımız hadiselerde kendi dahlimiz, irademiz, tercihimiz ne kadar var? Kendi dahlimizin dışındaki hususlar ne kadar? Bizim dahlimiz varsa sorumluyuz. Değilse sorumlu değiliz.
Evet.
Evet.
Şöyle bir anlatım da zaman zaman gündeme gelebiliyor. Yani tam net ve tam denk bir örnek değilse de hani meteorolojik bilgilerle bir yıl öncesinden takvim hazırlanıyor.
Evet.
Deniyor ki falan gün falan ayda işte bilmem ne fırtınası olacak.
Evet.
Hakikaten gün geliyor, çatıyor ve bakıyorsunuz ilgili fırtına gerçekleşiyor.
Yağıyor. Evet.
Şimdi o fırtına önceden meteorologların efendim yazdı diye söylediği için meydana gelmiş değil.
Söylediği için mi? Tabii.
O belli tabii hadiseler var.
Evet.
Sebep sonuç ilişkisi ve onlar gerçekleşiyor. Mevsimle alakalı bir şey.
Evet.
Ancak meteorologlar da onu bir yıl öncesinden ne yapıyor? Tespit ediyor yahut tecrübeyle veya başka yollarla onu biliyor.
Tahmin ediyor, evet.
Kader de bir bakıma buna benzer şeklinde çok denk olmasa da arada böyle bazı nüanslar olsa da buna benzetilebilir.
Evet, evet.
İzleyici bunu düşünerek belki zihnindeki soru işaretlerini cevaplamış olabilir. Şu da oluyor. Genelde kader söz konusu olduğunda Allah niye işte filancayı mutlu kıldı, beni mutlu kılmadı? Ona zenginlik verdi, bana vermedi. Ona güzellik verdi, yakışıklılık verdi. Her türlü imkanı verdi, kariyer verdi, eş, dost, çevre, ahbap vesaire ama bana vermedi. Şimdi bu kader. Şimdi bunlar umuru izdırariye büyük ölçüde bunlar kaderle alakalıdır.
Evet, evet.
Kişinin boyuydu, efendim soyu, sopu, etnik kökeni vesaire bütün bunlar umuru izdırariye dediğimiz irademizin dışında olan, seçimimize bağlı olmayan efendim durumlardır.
Etnik kökeni vesairesi. Cinsiyeti, evet.
Ve bu durumlar bizim elimizde olmadığı için kaderi biraz da buradan sorgulayan insanlar da var. Allah niye ona verdi, bana vermedi? Takdir ilahiyi hazımda böyle problemler de yaşanabiliyor. Bununla alakalı da bir şeyler söylersek.
İşin bu boyutuyla ilgili söylememiz gereken şu: bizim irademizin dışında bizi aşan hususlarda bizim için takdir edilmiş olan şeyin hakkımıza en hayırlı şey olduğunu düşünürüz. Hakkımıza daha hayırlı olduğunu düşündüğümüz bir şey varsa meşru sınırlar içerisinde onu da talep etmekten geri durmayız. Yani bir mümin evet başına gelene, içinde yaşadığı ahvale tevekkülle razı olacak, rıza gösterecek. Fakat daha iyisine, daha mükemmeline ulaşmak için de cehd edecek, gayret edecek. Allah Teala'dan onu niyaz edecek, gerek fiili gerek kavli duayla bunun da talebinin peşini bırakmayacak. Ama Öyle bir an olur ki insanın gerçekten gücünü, kudretini, iradesini aşan hususlar olur. Birisi atadan dededen zengindir, birisi atadan dededen fakirdir. Ne yaparsa yapsın bu ikisi eşitlenmez. İşte burada da bu dünyada bizim o şekilde onların da o şekilde imtihan edildiğini düşünmek lazım. Yani her birimiz aslında bulunduğumuz konumda yaratılış biçimimiz, tarzımız, ortamımız vesaire itibariyle imtihan ediliyoruz. Hiçbirimizin elinde değil suretimizin, biçimimizin, boyumuzun, posumuzun, senin de dediğin gibi cinsiyetimizin, etnik kökenimizin.
Doğuştan sakat doğanlar var.
Tabii yani bunları biz tayin etmiyoruz. Dolayısıyla burada bir imtihan esprisi olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. Biz belki biraz da bu imtihana karşı göstereceğimiz teslimiyet ölçüsünde imanımız, iman iddiamız ispatlanıyor.
Tabii.
Bu önemli bir şey. Hemen aklıma geldi söyleyeyim. Muhacirun'un fakirleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelmişler. Demişler ya Resulallah, zengin ensar, zengin kardeşlerimiz bütün sadaka, tasadduk, infak vesaire yapıyorlar. Bütün sevapları alıp götürüyorlar. Biz fakiriz, onların sevabına ulaşamıyoruz. Ne yapalım? Efendimiz de onlara işte namazların arkasından 33'er kere Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber demelerini tavsiye buyuruyor. Siz de böyle derseniz onların sevabına ulaşırsınız diye. Sevinerek gidiyorlar. Fakat bir süre sonra tekrar geri geliyorlar. Ya Resulallah, zengin kardeşlerimiz de bunu öğrendi, duymuşlar. Şimdi onlar da bunu yapmaya başladı. Gene bizi geçtiler. Ne yapacağız diye. Efendimiz de zalike fadlullahi yu'tihi men yeşâ buyurmuş. Bu Allah'ın fazlu keremidir ki dilediğine verir. Burada da bir teslimiyet göstermemiz lazım. Mümin oluşumuzun belki tezahürü, tahakkuku da tam bu noktada ortaya çıkacak. Müminseniz size aşan hususlarda teslimiyet göstereceksiniz. Evet, daha iyisi için gayret sarf edeceksiniz ama niye olmadı diye kendinizi de paralamayacaksınız.
Bu da bizim için bir imtihan vesilesi.
Evet.
Evet, burası çok önemli. Yani bu dünyaya biz keyif çatmaya, sefa sürmeye gelmedik. Bu dünyada bir imtihan var. Bu imtihanın gerçekleşmesi için de bir tarafta zenginler, bir tarafta fakirler olacak. Zenginler zenginliğiyle, fakirler karşısında merhametiyle, cömertliğiyle, bir takım erdem ve ahlak standartlarıyla imtihan olacak. Fakirler de tok gözlülükle imtihan olacak. Keza diğer ahlaki erdemlerle imtihan olacak. Bir tarafta ezenler, bir tarafta ezilenler olacak. Her ne kadar Allah ezmeyi, zulmü haram kılmış olsa bile bir tarafta Allah'ın hududunu çiğneyenler de olacak.
Evet.
Ki insanlar bir imtihan vermiş olsun. Herkes inancıyla, davranışlarıyla, ahlakıyla, tavrıyla imtihan vermiş olması gerekiyor. Bunun için hayatta bazı zorluklar, güçlükler olacak, istenmeyen durumlar gerçekleşecek, acılar olacak, özlemler olacak, hüzünler olacak vesaire vesaire. Bütün bunların olmasıyla ancak herkes imtihanın içinde kendine bir yer bulmuş olabilir. Dolayısıyla dünya imtihan dünyası olduğundan dolayı bizim kalkıp da ben neden efendim o mükemmel standartlarda yaratılmadım, neden o ben değil şeklinde itiraz yapmamız dünyanın imtihan dünyası olması gerçeğiyle çatışan bir itirazdır, bir sorudur. İşin bu tarafını düşünmek gerekiyor. Önemli olan haksızlığa uğradık mı?
Bu soru aslında çok önemli.
Evet, elbet, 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 elbet.
Yani doğuştan sakat dünyaya gelen bir insan haksızlığa uğramıştır diyebilir miyiz? Yani bizim fiziken mükemmel biçimde kusursuz olarak yaratılmak gibi bir hakkımız vardır diyebilir miyiz?
Evet, bu ne yaptık da bunu hak ettik yani.
Yani hak sahibi olmak için bir bedel ödemek lazım. Evet. Yani Allah bize kusursuz bir beden verdiyse bu onun lütfundandır. Hak ettiğimiz için değildir. Bir başkasına da vermediyse adaletsizlik yapmış değildir. Hak ettiği bir şeyi ondan esirgemiş demek değildir bu.
Elbet.
Ha, birilerinin kusuru olmuş olabilir. Yani bazı şeyler genetik durumlarda da, sağlık durumları vesaire, anne baba sorumluluklar, bir takım kötü alışkanlıklar, uyuşturucuydu, sigara, içki vesaire, bunların bazı doğacak olan çocukların genetiğine sirayet edebilecek hastalıklarla alakası olduğu da biliniyor. Burada onların sorumluluğu da var. O ayrı bir şey. Onu parantez içi ayrıca düşünmek gerekiyor. Ama normalde zulüm, haksızlık dediğimiz şeyin hak kavramıyla hakkın da kazanılmış, bedeli ödenmiş, likle alakalı bir durumu olduğunu da unutmamak lazım.